beş tane patlıcanı alacalı soydum. Biraz tuzlu suda beklettikten sonra şöyle kuruluyorum ve ocakta yağda kızartıyorum. Önlü arkalı hafif kızartacağım, çok fazla değil. beş tane büyük boy patlıcan için bir kilo kıymadan köfte yapıyorum. Kızaranları alıyorum. Bir peçete serdim yağını çekmesi için. Öyle daha hafif oluyor. Bir büyük soğan ve birkaç diş sarımsağı küçük doğruyorum. Bir büyük soğanı çok küçük olacak şekilde doğradım. Sarımsakları da aparatımla doğradım. Şimdi üzerine bir çay kaşığı kimyon, dolu dolu kimyon ekliyorum. Kekik kıyma olduğu için kekik çok yakışır. Dolu dolu bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da foy yani yedili baharat ekliyorum. Bir tatlı kaşığı çok dolu olmayacak şekilde tuzunu da ekliyorum. Çeyrek ekmeğin içini de ekliyorum. Yani iki dilim kadar ekmek düşünebilirsiniz. Bayat ekmek. Yoksa bir çay bardağı kadar galeta unu da kullanabilirsiniz. Çeyrek demet maydanozu ince doğradım, ekliyorum. Yumuşak olması için bir çay bardağı içme suyu kullanıyorum. Malzemeler bu kadar. Şimdi köfteyi yoğurarak oluşturuyorum. Köfteyi güzelce yoğurdum. Şöyle ben patlıcanların tamamını kızartana kadar üstü kapalı burada dinlensinler. Bol yağda kızartırsanız yağ çekmez, daha güzel olur. Bu şekilde patlıcanlarımın da tamamını kızarttım. Bitmek üzere. Köfteleri patlıcanların büyüklüğünde alıyorum. Bu şekilde yuvarlıyorum ve yassı şeklinde bir, bir tabağa diziyorum. Çok fazla kalın olmayacak, çok fazla ince de olmayacak şekilde yapın lütfen. Köfteler bu şekilde hazır. Size bu oranlar çok geliyorsa yarı yarıya yapabilirsiniz. Bugün yengemde iftar hazırlığı yaptığımız için biz bir kilodan yaptık. Siz derseniz yarım kilodan da yapabilirsiniz. Patlıcanı kızarttığım yağda köfteleri de kızartıyorum. Patlıcanların altından peçeteyi alıyorum. Gördüğünüz gibi bütün yağ bu peçetede kaldı. Onun için bunu mutlaka yapın. Köftelerle patlıcanlar kızardı. Şimdi patlıcan, bir patlıcan, bir köfte olmak üzere büyük borcama diziyorum. Patlıcanlar çok fazla geldiyse ikişer ikişer şöyle aralarına kullanabilirsiniz.
Kenarda boşluk kaldı. Dilerseniz oraya patlıcan kaldıysa patlıcan veya bu şekilde patates, İsterseniz domates de dilimleyebilirsiniz. Böyle boşlukları dolduruyorum. Bir yemek kaşığı çok dolu olmayacak şekilde salça ekliyorum. Ve bir klasik su bardağı da su ekliyorum. Çok fazla sulu olmasına gerek yok. Patlıcanları tuzlu suda beklettiğim için çok fazla tuz katmıyorum. Bir çay kaşığı silme olacak şekilde. Çok dolu değil. Tuzunu ekliyorum ve dilerseniz biraz daha karabiber ekleyebilirsiniz. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Karıştırıyorum. Yağ asla kullanmıyorum sosumda. Patlıcanlar çok yağlı olduğu için zaten hiç gerek yok. Salçalı suyunu veriyorum. Yağlı kağıdı ıslattım. Üzerine seriyorum. Şu anda fırınım iki yüz derecede ısınıyor. iki yüz derecede fırında bir saat kadar pişiriyorum. Fırından çıkarttım. Gayet güzel oldu. Şimdi iftara misafirlerimiz geleceği için çok böyle bozmak istemiyorum. Bu şekilde harika bir tarif. Deneyeceklere afiyet olsun.